Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomda hızlı altın mücadelesi var, sizin de bildiğiniz gibi onu oynayacağız. Ama ilk önce destemi göstereyim. Arkadaşlar, deste bu şekil. Çok güzel bir tane deste var. Şöyle goblin fıçısı alsak daha mantıklı gibi geldi bana. Evet arkadaşlar, bu deste harika iş yapar. Şimdi hızlı altın mücadelesine başlayalım. Evet arkadaşlar, 3 kat iksir olduğu için hemen atıyorum. Goblin fıçısını da attım. Rakip hiçbir şey oynamıyor. Şu an iskelet ordusu attı. İskelet ordusunu roket vurdu. İnanılmaz, inanılmaz. Şimdi ne oynasam? Ha, mini Pekka ve Valkür. Sonra da alev topu atayım. Attım arkadaşlar. Ve kazanan benim. Şaka ya tabii. Daha belli değil. Şöyle roket. Evet, roket orada kal. Aferin roket. Evet, hepsini vurdum. Evet mini Pekka, aferin sana. Evet arkadaşlar, mini Pekka çok iyi vuruyor. Şuradan saldırayım artık. Oraya aldım zaten. Evet, prensesi de gitti. Abi bu ne biçim oyun ya? Hep mi ben kazanacağım? Hiç mi kimse kazanmayacak? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben kazanıyorum ve hiç hasar almadım. Maşallah demeyi unutmayın. Bir de nazar değiyormuş. Çok kötü olur. Evet, alev topu. Evet, büyücü kaçtı. Hop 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 hop. Tüh. İşte hasar aldık. İlk hasarımızı aldık arkadaşlar. Şöyle bir tane Valkür atacağım, biliyor musun? İşe yarar. Yaklaşmayın, yakarım ha. Hops. Gelmeyin üstüme üstüme. Mini Pekka savundu bakalım. Oo, kümeleşmeyin kümeleşmeyin. Roket roket roket. Evet, roket roket biraz hızlı adamsın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şimdi iskelet ordusu, goblin fıçısı oradan ne yapıyor? Tüh. O vursun bakalım, bir şey olmaz. Şimdi bir tane de savunma yaptık. Evet, büyücü orada kalsana büyücü. Evet, harikulade. Gerçekten harikulade oldu. Ve evet. Ölsene ya. Evet, mini Pekka şey o.
Şu an harika gidiyorum. Evet, sanırım kazanıyorum. Çok az kaldı. Ve kazandım galiba. Sanırım kazandım. İyi oyundu. Ne diyeyim yani. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben kazandım. Şimdi ikincisine geçecek. Bu arada geçiş ekranı değiştiriyorlar galiba. O yüzden böyle gözüküyor. Yani şöyle. Yani böyle gözüküyor. Şampiyonlar gözüküyor. Lav tazısı vardı. Onu değiştiriyorlar artık. Sezon bittiği için. Goblin fıçısıyla başladık. Roket. İlk bir de ben oynayayım ha. Arkadaşlar hiç iksirinizi biriktirmeyin. Direkt başlayın ha. Evet bakın çok rahat alırsınız böyle. Valkür attık. Roket. Hadi hadi vur. Aferin, aldık orayı. Boş boşuna da roket attık. Evet, gerçekten boş yere attık onu. Anam o da attı. Ne hahası ya. Gülmeyin, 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 gülmeyin. Oo cadılar. Roket, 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 roket. Aferin sana. Arkadaşlar güzel savunuyorum. Maşallah demeyi unutmayın ha. Maşallah bana, maşallah bana. Valkür attık. Uf, tam arkaya gitti. Hayır. Ne oluyor öyle? Alev topu, alev topu. Aferin sana alev topu. Anam aldı orayı. Onun için yapacak artık bir şey yok da. Şuraya alırız en azından yani inşallah. Hah, şimdi tam iyi noktaya attı. Prens. Mini Pekka. Valkür, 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 Valkür. Valkür. Valkür şu öldürsen Mini Pekka çok karışıyor neyse. Tepemden geldin, tepemden. Hopst. Ne o ya? Evet, buraya da alıyorum galiba. Az kaldı, az kaldı. Rakip sal ya. Sal rakip sal. Sal sal sal. Aldım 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 aldım. Dur. Roket mi? Oo, işimiz var vallahi bu rakiple.
Şöyle goblin fıçısı atayım. Alayım hemen. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi 3 taça doğru gidiyorum. Hemen alev topunu attım. Şey yavru ejderha. Hayır, oraya alma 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 alma. Alamadı. Alamadı. Ha ha. Bir dakika. Ne olur? Vay be. Arkadaşlar bunu da kazandım. 3 kat iksir olduğu için hızlı altın mücadelesi arkadaşlar. Ve çok da iyi oluyor. Evet. Roket. Keşke şundan önüne Valkyrie atsaymışım. Neyse. Aa. Vallahi teşekkürler ya. Evet arkadaşlar, kazandık. Hiç oynamıyor. Kazandık. Şimdi diğer bölüme geçelim. 1506. Yani altına ihtiyacınız varsa oynayın bence bu mücadele. Bayağı iyi oluyor. <laughs> Roketledi. Oo, o da roket atıyormuş. Aslında sadece roket falan olsa onları atsak çok zevkli olurdu. Neyse. He, bakıyor. Hah, ben de seni bekliyordum balon. Seni de iskelet ordusu. Mini PK. Hasar yedirtiyoruz adama. Oo PK. Bunun ne biçim deste lan bu? Bu arada büyücüsü öldü. Hop hop. İksir yetmiyor. İksir yetmiyor. Bir felaket kulesi daha dikmem gerekiyor. Goblin fıçısı. Bu arada arkadaşlar iksir çok hızlı dönüyor. Ne yaptı lan o? <laughs> Garip bir şey yaptı. Oo. İksiri.
Oo, felaket kulesi var burada. Ne yapıyorsun sen? Hayır. Hayır, ben bilmem. Goblin fıçısı. İskelet ordusu. Roket, roket. Evet arkadaşlar, oraya aldım. Bir de rakipler tecrübesiz. Ben şu an ikinci hesabımda oynuyorum. Evet. Tam da gerek yok ya şimdi. Evet, şimdi işte lazım. Ben ikinci hesabımda oynuyorum arkadaşlar. O yüzden adamlar tecrübesiz, ben tecrübeli olduğum için biraz eşitsizlik oluyor ama ben kazanıyorum. Önemli olan zaten kazanmak. Valla iyi de oluyor. <laughs> Gördünüz mü arkadaşlar, roket attı. Çok komik. Kendi de gülüyor. Gel bakalım, gel. Gel gel. Uy, ne yapıyorsun sen? Hop. Bir dakika, öyle gelmeyin. Öyle yetiştiremem sizi. Vay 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 vay, hiç hasar veremedi bile. Ay, hiç hasar veremedi hiç. Bu arada deste acayip hızlı dönüyor ha. Çok iyi oldu. Bu ne biçim deste ya? Ya bu ne biçim deste? Hiç hasar verme, hiç hasar ver. Of. Neyse, ucuz kurtulduk ama aldık sonunda. İyi oyundu kardeş, iyi oyundu. Vallahi iyi oyundu ha. Evet arkadaşlar, şimdi diğer bölüme geçelim. Ve inşallah onu da kazanırım. Evet. Goblin fıçısı, roket. Sanki goblinlerin üstüne atıyormuş gibi. <laughs> Hop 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 hop. İskelet ordusu. Ulan iskelet ordusu, sen var ya sen. Şey. Bir dakika lan. Uy, ne oluyoruz lan orada? Evet. Şu an. Ne yaptı lan o? Neyse, kafam karışmasın. Hemen iksir boşa gitmeden. Uf. Maşallah. Vallahi hoşuma gitti. Hızlı altın mücadelesi gerçekten. Hemen Valkür atma. Dur, gerek yok Valkür'e. İskelet ordusu atalım. Goblin fıçısı. Pekka öldü. İskeletler azıcık vurdu, olsun. Bir dakika, ne oluyor? Sen gel bakalım balon.
<laughs> İyi oyundu valla. Anam ne yapıyorsunuz? İksir çok bol yani. Evet, destem döndü bile. Gel bakayım, gel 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 gel. Uf, çekemedim ya, neyse. Olur öyle. Aldı lan. Neyse alsın bakalım. Yani çok kolay yenebiliyorsam alsın yani. Bir zararı yok. Bir de roketler çarpışıyormuş. Oo, çok kral hareket yaptı ha. Beklemezdim. Çok kral hareket yaptı şu an. 3 taç almaya kalkıştı. Ama 3 taç almak öyle kolay değildir. Benden demesi valla. Valkür. Valkür attık. O 3 taçla uğraşana kadar o ateş topuyla çarpıştı resmen ha. Uf, aldık sanki orayı. Al. Öf. Neyse aldık tamam işte. Aa, şimdi buraya savunsam yeter vallahi. Vallahi savunsam yeter. Anam. Ne oluyoruz? Çok kötü oldu arkadaşlar. İksir yetersiz çünkü. İksir yetersiz. İksir. Kaybettik arkadaşlar. Tam kazanırken kaybettik. Vallahi tam kazanırken kaybettik. Ne garip bir şey oldu ya. Ha. Çok garip bir şey oldu. Nasıl kaybettik ya biz? Neyse arkadaşlar kaybettik. Neyse arkadaşlar. Goblin fıçısı ve roket. Madenci oynuyor. Madenci oynuyorsun ha. Seninki de çok kral hareketmiş ama. Yemezler aslan parçası. Mini Pekka. Roket. Dur. Keşke yanına şey de atsaymışız. Uy, ne yaptın sen ya öyle? Dur. Dur hele Pekka kal orada. Oo Pekka eriyorsun. Yakıyorsun Pekka, yakıyorsun. <laughs> Ben niye böyle yapıyorum ya? Goblin fıçının üstüne şey atınca aslında daha iyi oluyor. İskeletler ölüyor. Roketle iskelet öldürmek. <laughs> Garip. Hops hops hops. Dur bakayım sen. Sen git. Sen de git. Funny boy. Funny boy. Oo, sen niye atmadın ben ya? Neyse arkadaşlar hemen atmam lazım. Gel lan Pekka. Aferin sana.
Evet, Pekka öl artık. Pekka ölür müsün? Öldü. Şu goblin fıçısı attık hemen. Şöyle bir alev topu atalım. İşte bu kadar. İskelet ordusu da öldü bu arada. Neyse, roket. Savunsam yeter. Gerçekten savunsam yeter artık. Prenses öldü. Tamam. Güzel. Şimdi prens. Prens'e gerek yok bu arada. İsterseniz siz yavru ejderha da kullanabilirsiniz. Neyse. Ben kullandım işte. Bir de adamlar oynayınca hiç salmıyorlar ya. Yani salma huyları yok oyunu. O oyunu bir salın ben kazanayım ya. Roket. Goblin fıçısı. O prensesi ne biçim öldürdüm ya. <laughs> O şöyle prens. Mini Pekka. İskelet ordusu. Ben otomatik iskelet ordusu atıyorum ha. Çok otomatik oynuyorum şu an. Rakibin tecrübesi fazla yok. Barbar attı, şuna bak. Aldım aldım. Sal sal oyunu sal. Sal kral. Uğraşmaya hiç gerek yok. Aldım ya, görüyorsunuz. Çok bu deste bayağı iş yapar benim gibi oynarsınız tabi. Bu bölümün ikincisi de gelecek. Keşke 3 taş alsaydık. Mini Pekka bir kez daha vursaydı 3 taç alırdık da neyse. İyi oyundu yani, ne diyeyim. Evet arkadaşlar, sadece bir maç kaldı, onu da alalım. Bu kadar basit olsun yani. Bakalım ne yapacağız. Neyse, Goblin fıçısı, roket. Keşke diğer tarafa yapsaymışız aynı şeyi. Uf, ne yaptık lan biz öyle. Neyse arkadaşlar, Valkür hazır. Aferin Valkür, hadi bakayım. Mini Pekka'nın üstüne şey attı. Uf, çaktı ya. Çakıyor vallahi. Roket. Valkür. Valkür, Valkür. Lan ne atacağım, ne atacağım? Hadi gel. Uf. Yemeyin lan beni. Roket, roket. Ana, ne yapıyorum Mini Pekka? Keşke birazcık daha geç alsaymışım. Neyse arkadaşlar, pek bir şey fark etmez derken o da ne? Yandım şimdi. İksir yetersiz.
İksir. Uf, uf, uf. Ne yaptık lan biz öyle? Neyse ben de bilmiyorum pek. Abi ne oluyor ya? Ne yapacağım bir şaşırdım. Aldı ya. Adam aldı. Allah Allah, garip garip bir şeyler oluyor ama tam anlayamadım. Oğlum kıymaya çevirdi resmen ya. Abi ölsenize ya, neyse. Bir roket atıp bitireceğim işini. Baksanıza arkadaşlar, tecrübesizler yani. Şu felaket kulesinin işi atılır mı lan? Aldım. Ama o da beni alacak şimdi. Nasıl yapacağımı bilemedim yani açıkçası. Size öyle diyeyim. Hop. Bir dakika, Valkür nerede ya? İksir yetişmiyor. İksir yetişmiyor. Abi iksir çok düşük ya. Keşke 7 kat iksir falan olsaymış. Şuna bak ya. Artistlik taslıyorlar resmen rakipler. Tam kazanırken kaybetmek challenge. Aldı. Vallahi kaybettik galiba arkadaşlar. Tam son bölümde kaybediyoruz. Ne biçim bir huy ya. Neyse oyunu saldım ben artık. Bak ben salıyorum mesela. Adamlar hiç salmıyor. Ha gül gül. Sevin sevin. Yok dur işin. Ne diyeyim ya arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Evet. Bir maçımız daha kaldı. Ondan sonra bitecek video. Bakalım şimdi. Üzülme lan, hemen niye alıyorsun ben? Ha şöyle çok küçük biri geldi sanırım. <laughs> O yüzden duygusal olmalı. Evet. Hiç silahşör oynayamıyorlardı. Şeytan. Her bunu dediğinde şeytan aklıma geliyor vallahi. Büyücü. <laughs> Uf, ne biçim vurdu ya. Sanırım aa, dayanın dayanın. Adamsınız ya. Vallahi adamın dibisiniz. Şöyle. Abi ne yapacağız ya? Kafam karıştı. Kafamı koydular bunlar bende. Uf. Ne biçim bir şey yaptık ya öyle biz. Ben daha doğrusu. Prens'i keşke oraya atmasaydık, neyse. Abi kalsanız öyle durun, bekleyin lan. Hop. Bekleyin, dur, bekle bekle bekle. Uf.
Öl lan, öl lan, dur. Cadı git cadı. Cadıyı sevmiyorum ha. Abi düşük iksirli kartlarla iksir karakter biriktirmeyin ya. Gıcık oluyorum ha çünkü. Ana keşke şeyde vursaymış, neyse. Uf, çok gıcık oldu şu şimdi ben çok gıcık oldum. Çünkü adam biriktiriyor yani. İksiri bildiğin biriktiriyor. Nasıl dayanayım ben buna? Ben de mi yavru ejderha alsam, ne yapsam? Abi bunu da kaybedersek artık neyse. Alev topu. Alev topu, alevin topu. Aklıma bir fikir geldi la. Şöyle roket mi atsam, ne yapsam? Bekleyin lan. Abi ölmek bilmiyorlar ki. Neyse. Oo, cadıya vurdu. Cadıya vurdu vallahi. Hop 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 hop. Dur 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 dur. Çok kral hareket deme. Roket. Roket atınca düşmanlar korkuyor yani. Size öyle diyeyim. Neyse alev topu, alev topu, alevin topu. Ana yine kaybettik lan biz. Adam çok düşük iksirli şeylerle kazanıyor ya. Biz roketle beceremiyoruz biz bu işi. Bırak. Allah Allah kazandı, ne diyeyim. Ah dur, daha kazanamadın, dur. Hala alabilirim, dur. Alacağım ana satayım, dur. Ama biraz iksire ihtiyacım olacak. Alamayacağım, boş ver. Yine de iyi oyundu vallahi. Neyse arkadaşlar, bir maç daha kaldı. İnşallah bir maç kalmıştır ha. İnşallah. Bakalım şimdi kazanabilecek miyim? Roket, mini Pekka. Aman ne mini Pekka'sı. Uf, ne yaptı lan o? Hasar hasar verene. Adam iskelet ordusu da geliyor. Haha. Ne yaptı ya o? Hops. Hemen göndererek iksirler soğumasın. Roket roket roket. Bekleyin lan, bekleyin lan. Ha bekleyin lan. Mini Pekka. Bu arada en sevdiğim kart Mini Pekka.
Tam isabet. Tam isabet. Dur. Oraya şey atmaya. Alev toplarıyla alırız. Şimdi öyle bir iksirim döndü ki yani ne diyeyim size. Oo, ne taraftan savunacağımı bilemedim, öyle diyeyim size. Neyse, şuraya roketledik. Tamam. Şu alev topu. Bu bir tane Valkyrie atmamız yeter. Aldık. Aldık evet. Şuraya bir tane şey. İkisini de durdurur. Roket attı. Roketi çok yamuk attı. Şuraya biz de bir tane roket attık. Lan yapma ya. Hop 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 hop. Durun lan durun. Ne aceleniz var? Bir dakika ya. Tüh. Çok kötü oldu bak. Şöyle bir müdahale etmem lazım. Evet. Roket. Roketler uçuşuyor havada ya. Sanki gerçek savaş yapıyor sanki. O kadar şey yani. O kadar kötü bir balon attı ki yani şu an. Ha ha ha. Ne yapmaya çalışıyorsun ya? <laughs> Hızlı olacaksın. Roket yavaştır bir kere. Bombala kuleyi, bombala, bombala. Roketler, alev topları, her şey uçuşuyor şu an. Bakın demedim mi yani? Aldın tamam al. Sanki ben seni alamadım. Allah Allah. Ne garip insanlar var. Heh. Bırak ya. Arkadaşlar ben şu an saldım. İstiyorsan al. Al. Ha, saldım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben kazandım. İyi oyundu ya, ne diyeyim. <laughs> Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu bölümün ikincisi de gelecek bu arada.